Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video ile beraberiz. Videomuzun içeriği yine televizyonlarla ilgili olacak. Bu arıza televizyonun ekran problemleriyle ilgili olacak. Bu sizden gelen sorular var. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ama sorularda yanlış anlaşılmalar var. Onunla ilgili bir detaylı bir açıklama videosu olsun diye, bilgilendirme videosu olsun diye bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar videoya başlamadan önce beğenip abone olup paylaşarak bizleri destekleyebilirsiniz. Hadi videoya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar soru ne? Şimdi genelde televizyonlarda cam kırıkları, camın kırılması bu zamanlarda çok oluyor. Çocukların veya işte atıyorum kullanıcıya bağlı olarak darbeden dolayı kırılan televizyon ekranları var. Şimdi arkadaşlar bu ekranların kırılmasında bizi arayıp şu soruyu soruyorlar. Yani televizyonumun ekranı kırık ama iç ekranı kırık. Arkadaşlar televizyonlarda ekran bir tanedir. Sabittir. Şimdi açacağım televizyonu. Bunun ekranı kırık. Bakın görebiliyorsanız alttan darbe yemiş. Şimdi bu ekran bir tanedir, sabittir. Bunun içi veya dışı diye bir mantık yoktur. Birincisi bunu açıklamak istedim. İkincisi şu. Ekran değişimlerinde biz ekran değişimi yapmıyoruz.
Yerine çok sayıda polis ve itfaiye ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ederken polis ekipleri tüplerin patlama ihtimaline karşı TEM otoyolunu çift yönlü olarak trafiğe kapattı.
Çünkü ekran değişimleri biraz sıkıntılı. Kargoda problem oluyor.
Yangın itfaiye ekiplerinin yarım saat süren çalışması sonucunda söndürüldü.
Kargoda problem oluyor. Kırılmalar oluyor. Bundan dolayı ekran değişimleri biraz sıkıntılı oluyor.
Yolun trafiğe kapatılması nedeniyle her iki istikamette de yoğun trafik oluştu.
Onun için biz de ekran değişimi yapmıyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz arızayı gördünüz. Şimdi arkadaşlar bu darbeden kaynaklı olan problem. Şimdi bir de bunların yanı sıra ekran arızalarında bizim kof dediğimiz, yani porç, kof dediğimiz ekranın altındaki filmlerin sıvı temasından kaynaklı çiziklenmeler var. Bununla bu darbeyle alakalı. Eğer çiziklendirme yani kof arızalarında yukarıdan aşağıya çizikler olur. O da kof arızası. Eğer ekran sağdan sola veya soldan sağa çizik varsa bu yine ekran arızasıdır. Yani şu anda görmüş olduğunuz arıza ekran arızasıydı. Şimdi ben bununla ilgili bir tane daha örnek göstermek istedim. Şimdi bu gördüğümüz bizim, şimdi göstereceğim size. Şu gördüğümüz bizim televizyon ekranı kırık, darbe. Şimdi porç dediğimiz olay şunlar. Bunlar zamanla sıvı temasından dolayı, şu gördüğünüz sıvı temasından dolayı buralar çürüyor. Çürüyünce buralardan çizik atıyor. Bu porç arızası. Şimdi ekranda darbe olayı, bakın görebiliyorsanız çizikleri. Ben bunu şimdi detaylı çekerim. Orada daha beter detaylı görebilirsiniz.
Arkadaşlar biraz önce ekranı detaylı gösteremedim. Ekranı şöyle göstereyim. Bu ekranımız budur. Darbe bellidir ve tek ekrandır. Bunda dokunmatik muhabbeti zaten yoktur. Onun da bilgisini vermiş olayım size. Gördüğünüz şekilde darbe almıştır zaten. Ondan dolayı renk atması olmuştur. Bu da bilginize. Parantez not olsun size arkadaşlar. Videomdaki çekmek istediğim amaç şuydu zaten. Ekran arızalarında bu darbeden kaynaklı, yani altta görmüş olduğunuz bir arıza var. Şuraya müşterimiz bir darbe almış. Bundan dolayı kaynaklı bir arıza.
Hastaneye kaldırıldı.
Ekran arızalarında şu sesini kapatayım ya tam demeyeyim.
Selami Kurt'un hayatını
Ekran arızalarında dediğim gibi iç ekran dış ekran diye mantık yoktur. Ekran tektir. Tek parça olduğundan dolayı hani yanlış tabir olmasın. Bunlar telefon, tablet gibi dokunmatik ekran, yani dış ekran muhabbeti yoktur. Tek ekranda biraz önce göstermiş olduğum gibi o tek ekranda kırıldığında, darbe aldığında ondan kaynaklı olur. Bunu bir açıklama yapmak istedim. Bu bilgilendirme amaçlı bir videoydu. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer sorularınız için videonun altına yorum yapabilirsiniz. Oradan bakarız, yardımcı oluruz. Videomuzu beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.